Pass out, pass away. Benzer eğilimi gösteren ama büyük anlam farkına sahip olan iki phrasal verb öğrenelim. Geçmek anlamındaki pass kelimesi Amerikalılar tarafından pass şeklinde telaffuz edilir. Kelime arkasından out edatını alırsa pass out, faint yani bayılmayı ifade eder. The soldier passed out after a long march. Uzun bir yürüyüşten sonra asker fainted yani passed out, bayıldı. Bu ne demek? Birazdan geri kalkacak. My grandfather passed away last year. Benim büyük babam geçen sene vefat etti. Pass away, die, ölmek fiilinin çok daha nezaketli bir şekilde söylenişidir. Yani pass out, bayılmak anlamındaki faint fiili ile eş anlamlıdır. Pass away ise ölmek anlamındaki die fiilinin daha nazik bir söylemidir.